Mustafa oydu. Mustafa da oynuyor baksana. Oynuyor mu oğlum?
İğne oyası gibi aynı arkadaşlar. Bakın merhabalar.
Şey ne kadar güzel yenge. Kat kat.
Ay.
Gibi bak, turuncu gibi.
Hmm.
Turuncu gibi.
İsmail de diyor ki böyle gül mü olur diyor. Gül dediğin kocaman kocaman <laughs> olacak diyor. Köyün bahçeleri arkadaşlar bunlar, bakın şöyle.
Bunlardan işte.
İncirler de yeni yeni büyümeye başlamış. Ben bu sene incirler de yok herhalde diyordum ama var bak gene.
Baksana vişne açmaya başlamış yani. Ay olmaz.
Ben bundan diyorum işte, derenin kenarına diyorum.
Hmm, bak yüksek onlar.
Eksek diyorum. Vişneler de oluyor. Küçük küçükmüş ama bu da.
Ama gidemeyiz. Sen hasta oldun, onun için geri geliyoruz. Gidemeyiz şimdi.
Emir de hastalandı. Ateşlenmiş Emir de.
Yap bay bay yenge.
<laughs> Hiç keyfi yok Emir'in.
Hasta oldum de. Hastayım de.
Ay anam ay. Akşam yürüyüşüne çıktık ama bu nasıl yürüyüş bilmiyorum. Tıs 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 tıs.
Yedik. Yedik dutları.
Yedik dutları, vallahi nefesimi alamıyorum ben. Dut, karpuz,
Bak orada yine.
nar çiçeklerini görünce.
Sen görmesin, şöyle geçeyim. Görmediniz böyle de.
Kayısılar da yok mu bu sene diyecektim ya, varmış.
Nasıl olmadı? Siz
Kayısı.
Biraz yemek ister, yürümek ister misin? Hadi yürü bence.
Bak Emi annesine gitmişti. Ah ah ah.
Evet, yengen de geldi. Bak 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 yenge geldi.
Diyorum ya, emziriyor işte.
Emir Allah.
Yazık ya, hayvanlar hep perişan ya sokaklarda.
Kolum çok acıdı.
Vallahi billahi var ya. He onlar bulmuş annesini emiyor. Gerisi nerede? İki tane değildir.
Bir tane mi acaba? İki tane değil mi?
Değildir. Bakın arkadaşlar. Nasıl da zayıflar ya. Kızım.
Daha ne yapayım?
Ay ay. Sevemiyorum da korkuyorum ısırır diye. Annesine nasıl sokulmuş. Ah kızım kendi aç çocukları neyle doyursun. Of vallahi bunları görünce vicdan azabından ölesim geliyor ya. Dobiş. Dobiş. Heh heh. Oy kurban olurum ekmek yiyeceğim diye uğraşıyor. Kuru ekmeği yiyeceğim diye uğraşıyor. Ah ah. Of. Ne kadar zayıf arkadaşlar bakın anneye. Kulaklarını da kesmişler. Bu hayvan sahipliymiş herhalde, atmışlar. Kısırlaştıracağım bunları. Başka çaresi yok da işte kısırlaştırmıyorlar. Köylerdeki hayvanlara bakmıyor belediyeler. Baksalar iyi olacak.
Baksana şurada da var yenge o Fatma Güller'de. Renk renk.
Hı. Onlardan ben de istiyorum işte şeye.
Beyazı. Her yerinden de açmış. Nerede acaba?
Evet arkadaşlar. Gezdik dolaştık geldik şöyle. Bakın benim çiçeklerime baya baya açıldılar. Şöyle.